Oğlum nerelere sokacaksın sen beni böyle? Tarladan gel dedi bana. Bitti mi? Ama kendin sıkıyorsun dedim, ben yardım etmek istedim. Sen vermedin benim elime. Ben sıkabilirim. Çok güzel nar sıkarım ben. Oo, esas patron oradaymış. Emrullah bak, esas patron orada oturuyor, bizi uzaktan izliyor. Otur amca. Amcaya da bir kütük bulalım. Şöyle dönelim de kameraya doğru.
Evet.
Muhtarım orayı çekeriz sonra. Çiçek falan mı dikeceksin?
Ben imamım yalnız, muhtar değilim ha.
Ay muhtarım dedim ya.
Muhtar kızar sonra muhtar bana. <laughs>
Allah söyletti muhtarım. Önümüzdeki dönem hocamız aday olacak.
İmam başka yerde olamaz. Kendi köyünde olması lazım.
<laughs> Ya şey gibi, belediye başkanı adayı gibi konuşuyor hoca. Konuş ne? Ya şuraya dönün o zaman. Hayır gelin yanıma gelin, mikrofon bende. <laughs>
Erik dalı gevrektir. <laughs> Erik dalı gevrektir. Amanım da basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller, diller kaynasın, diller. Neler neler sen desinler, her yeri bilesinler.
En çok da ezilen kadınlar oluyor. Evin işi, malın işi. <laughs>
Doğru söylüyorsun abla.
Aynen, aynen.
Katılıyorum sana.
En çok
Artık isyan etmiş durumda abi yani hanım. Yapıyor mu abi yemek?
eşim yapmaz da.
Ben yemek yapmam da gene de.
Yapma. Evi temizle, sil, süpür falan yapıyor musun?
Evet.
Kaç tane kız inek, kız inek? Gel kız. Gel seni meşhur edeceğim. Saklanma oraya.
Sizin düşmenizin reytingi olmaz muhtarım. Önemli olan programın sunucusunun düşmesi. Vallahi muhtarım gidiyor. Muhtarım düşerseniz ben çekerim.
Ben düşerim Emrullah. Ben vazgeçtim. Efendim Döğer Köyü'nde örtü altı sebze yetiştiriciliği yapan büyük bir şirket var. Ve bu şirketin de sahiplerinden Baki değil mi? Müdürü. Niye sahibiymişim gibi davranıyorsunuz?
Dash 28 plant.
Heh.
Aha, güzel.
Yeah, evet güzel. Sen çekiyor muydun Emrullah? Biz Muhammed'le anlaşmaya çalışıyoruz efendim. Muhammed buranın çilek mühendisiymiş. Kendisi Filistin'den gelmiş, buraya yerleşmiş efendim. Şimdi biz Muhammed'den bilgiler alacağız ama nasıl alacağız? Ben de bilmiyorum. Little bit İngilizce, little bit Türkçe.
Welcome Turkey.
Welcome Turkey.
Welcome Turkey.
Muhammed, ben sana söyleyeceğim onu. Biz zaten buradayız. Bir kilo gübre, bir ton su. Ay, yemek tarifi gibi oldu bu. <laughs> 2 ton su, 1 kilo gübre koyuyorsunuz. Güzelce karışık biraz tuz koyuyorsunuz. Alın size çilek. Eşinle mi geliyorsun? Eşinle birlikte burada çalışıyorsun. Ya abla sen de hiç konuşmuyorsun. Hep ben konuşuyorum. Dilim damağım kurudu vallahi billahi ya. Ali Karayel tam bir yörük babası efendim. Döğer Mahallesi'nde yaşıyor kendisi. Eğer kendisi durursa sohbet edeceğiz. Ama durmuyor, çalmaya devam ediyor.
İsminde yazılacak mezar taşına. Sen de öleceksin yavrum günün birinde, günün birinde.
Öleceğiz Ali amca, öleceğiz ama içim karardı, dur gari. Durmuyor, ısrarla devam ediyor.
Ayrılık varmış.
Geç kalıyoruz Ali amca. Drin drin drin, geç kaldık. Süremiz bitti.
Felek ayırdı.
Bizim zamanımız yok. Zamanımız çok kısıtlı. Hadi hadi Serap, kapat gari. Bize teşekkür edin muhtarım yani. Evet.